Açamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani ee, birinci videomda hatırlıyorsanız e, Şeyim bozuldu ve ikinci videomda da bir e, açtım şey hiç müzik gelmemişti. Şimdi bizi açıp dinleyebilirsiniz. Ben dövüştüm, kazandım sizin için ama yaptım videoyu. Şimdi dinleyin. Hadi iyi seyirler.

I'm doing that and way up on the We'll be right <laughs> back. arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dövüştüm. İnşallah müzikte duymuşsunuzdur. Ee, 12. level adamımız vardı gördüğünüz için zor bir adamdı. Ben level Abi. kaç kaçmış kaçım gördüğünüz gibi 11. Ee, adama karşı oynadım. Şimdi çok uzatmayacağım. Müziği dinleyin. 6 dakikada 5 dakika oluyor. Hadi. özürüm arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapat şey sesi kapattım. 7 dakika dinleyelim. Yani 7. dakika Arkadaşlar kamerayı çeviremiyorum bozuk ama siz şey dinleyin bizi Evet arkadaşlar 7 dakikamız doldu. Şimdi size görüşürüz yarın videoda. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, abone olmayı da unutmayın ve görüşürüz.